Milattan sonra yedi yüz on altı yılında Orta Asya'da Sulu adında bir Türgiş boybeyi çevresindeki boyları kendi hakimiyeti altında toplamayı başardı. Onun birleştirici bir güç olarak ortaya çıktığı bu dönemde güneyde Arap İslam fetihleri Orta Asya'nın içine kadar ilerlemiş, ardılı olduğu Sarı Türgişlerin varlığı doğudaki Göktürklerle olan mücadelenin ardından sonlandırılmıştı. Sulu'nun etrafında toplayıp organize ettiği boylara Kara Türgişler denilmişti. Sulu Kağan başa geçtiği ilk dönemde öncesinden sorunlu oldukları Göktürklerin başındaki Bilge Kağan'la iyi bir ilişki geliştirdi. Göktürkler Çinliler ve Tibetlilerle iyi diplomatik ilişkiler kurup doğu sınırlarını güvene aldıktan sonra yönünü Arap istilası altında bulunan Orta Asya'ya çevirdi. Orta Asya'da o dönemde demografik yapısı yoğunlukla İranilerden oluşan şehirler bölgeyi istila eden Emevilerin valilerinin yönetimlerinden memnun değillerdi. Maveraünnehir bölgesi şehirlerinin önde gelenleri Arap istilasına son vermenin tek yolunun kuzeydeki Bozkır'da yaşayan savaşçı göçer Türklerden yardım alarak olabileceğini düşünmekteydi. yedi yüz on yedi yılından itibaren Sulu Kağan'ın başında olduğu Türgişlerin Emeviler üzerine saldırıları başladı. O yılda Horasan'a vali olan Cerrah bin Abdullah'ın Fergana üzerine gönderdiği komutanı Abdullah bin Mamer sefer yolundayken Türgişler tarafından bir pusuda kıstırıldı ve buradan ancak fidye karşılığında serbest kalabildi. yedi yüz on dokuz yılında Emeviler kanadında bir vali değişikliği oldu ve Horasan valisi olarak Abdurrahman bin Nuaym atandı. Bu değişikliği bir fırsat olarak gören ve Türgişlerle de iletişimde olan Maveraünnehir şehirleri Emevilere karşı toplu bir isyan başlattı. yedi yüz yirmi yılına gelindiğinde Türgiş komutanlarından Köliçor komutasındaki birlikler Maveraünnehir'de bir saldırı gerçekleştirdi ve Semerkant'a kadar geldi. Emevilerin yeni valisi Said bin Abdülaziz'in gönderdiği Arap orduları burada Köliçor komutasındaki Türklere karşı ağır bir yenilgi aldı. Türgişler burada büyük bir zafer elde etseler de Semerkant gibi yüksek surlarla çevrili bir şehri almaya yetecek yeterli teçhizatları olmadığı için burayı ele geçiremeden geri çekildiler. yedi yüz on dokuzda başlayıp yedi yüz yirmi bire kadar süren bu hareketli dönemde Türgişlerin geri çekilmesiyle birlikte Araplar Maveraünnehir şehirlerini çok katı şekilde cezalandırdı. Emevi yöneticileri şehirli halka karşı bir katliam ve yağmaya girişince halk Arapların elinde olmayan Fergana şehrine ve Bozkır'daki Türklere sığınmaya başladı. yedi yüz yirmi bir yılında bölgeye vali olarak atanan Said el-Hareşi kaçan sivillerin peşinden bir orduyla gitti ve Hocent'e kadar ilerledi. Burada ele geçirdiği sivilleri katletti ve yanlarında götürdükleri mallarını yağmaladı. yedi yüz yirmi dörde gelindiğinde Maveraünnehir'deki isyan çok sert tedbirler alınarak bastırılmış ve Emeviler tekrar bölgede hakimiyet kurmuştu. Bu yılda bölgeye yönetici olarak Müslim bin Said atandı ve Emevi hakimiyetinde olmayan Fergana üzerine bir sefere çıktı. Emeviler Fergana üzerine çıktıkları bu seferde yolda hesaplamadıkları bir şekilde Türgişlerin baskınına uğradılar ve kayıp vere vere geri çekilerek kendilerini Semerkant'a zor attılar. Aynı yıl Emeviler yine bir vali değişikliğine gittiler ve Esed bin Abdullah bölgenin yeni valisi oldu. O, Kuzeydeki karışıklıklar yerine daha çok Afganistan bölgesinin isyanlarıyla uğraştı. yedi yüz yirmi altı yılında ordusuyla Seyhun'u geçen Esed, kendisinden önceki harcanan tüm Arap valileri gibi Sulu Kağan'ın ordularıyla karşılaştı ve ona yenildi. Tarihçi Taberi bu dönemi şöyle aktarır. Türklerle peş peşe üç yıl savaş yapıldı. Müslümanlar üçünde de yenildi ve çok fazla kayıplar verdi. Bu dönemde başarısız sonuçlar alan Esed de Emevi yönetimi tarafından azledildi ve yerine Eşres bin Abdullah tayin edildi. Eşres uyguladığı haksız politikalar sonucunda Maveraünnehir halkını kızdırdı ve şehirler yeniden bir isyana kalkıştı. Bu dönemde isyana kalkan şehirlere kuzeyden yine Türgiş yardımı yetişti ve Semerkant dışında kalan bütün önemli şehirler bu isyan sonucunda Türgişlerin eline geçti. Bu gelişmeler üzerine Emeviler bölgeyi geri alabilmek için büyük ordular toplayarak Maveraünnehir bölgesine yürüdüler. Seyhun boylarında Türgiş akıncıları nehri geçmeye çalışan Araplara çok fazla zorluk çıkarttı. Uzun süren mücadelelerin ardından Arap orduları çok fazla kayıp vererek Beykent'e ulaştılar. Buhara yakınlarında iki taraf arasında bir meydan savaşı gerçekleşti ve Sulu Kağan ordusunun meydan savaşına yetersizliği sebebiyle geri çekildi. Bu sefer de Kemerce üzerine yürüyen Türgişler on sekiz günlük bir kuşatmanın ardından şehri ele geçirdiler. Sulu Kağan'ın Kemerce'yi ele geçirdiği dönemde Arap valisi Eşres de Buhara'yı kuşattı ancak başarılı olamadı. Bu gelişmeler üzerine Eşres de azledildi ve yerine Cüneyt bin Abdurrahman atandı. Cüneyt elindeki yeni birliklerle Maveraünnehir'de ateş çemberinde kalan Arap kuvvetlerine can suyu oldu. Buhara'yı kuşatarak geri aldı. yedi yüz yirmi dokuzda yeni vali Cüneyt, Beykent yakınlarındaki küçük bir Türgiş birliğini yendi ve Semerkant yakınlarında Sulu Kağan'ın asıl ordusuyla giriştiği meydan savaşını kazandı. Bu savaşta Türgiş Kağan'ının yeğenini de esir aldı. Bölgeyi rahatlattığını düşünen Emeviler yedi yüz otuzda Toharistan bölgesine yöneldiler. Ancak bölgeden uzak kalan Cüneyt daha bir yıl önce yendiği Sulu Kağan'ın Semerkant'ı kuşattığı bilgisini aldı ve emrindeki orduyla Semerkant'a doğru ilerlemeye başladı. Semerkant yakınlarındaki bir bölgede Cüneyd'in emrindeki Arap kuvvetleriyle Sulu Kağan'ın ordusu bir savaşa girişti. Çarpışma sırasında çok kayıp vermeye başlayan Cüneyt, Semerkant'taki yirmi bin kişilik birliği de emriyle şehrin dışına çağırdı. Sulu Kağan hareketliliği fark edince Semerkant birlikleri üzerine yöneldi ve hepsini Semerkant surları önünde yok etti. Ardından Cüneyt ve ordusunu yok etmek için yöneldiğinde Afganistan'dan da destek birliklerinin geldiği bilgisini alınca ordusunun yorgun olduğunun farkında olan bir Kağan olarak geri çekildi. Bu dönemde Sulu Kağan yönünü birkaç yıl doğudaki Çin hakimiyetinde olan Doğu Türkistan şehirlerine çevirdi. Bu bölgede başarılı bir dizi fetihler gerçekleştiren Sulu Kağan yedi yüz otuz altıda tekrardan Maveraünnehir'de görüldü. Horasan'daki bir isyanı fırsat bilerek Cüzcan'a kadar ilerledi. yedi yüz otuz yedide ikinci kez Horasan valisi olan Esed bin Abdullah'la Sulu Kağan'ın orduları Ceyhun Nehri üzerinde karşı karşıya geldi ve Türgişler burada bir kez daha Arap ordularını ağır bir yenilgiye uğrattı. Esed'i yendikten sonra Sulu Kağan güneye yöneldi ve Belh üzerine yürüdü. Yanında dört bin kişilik bir ordu vardı.
Belh üzerine yürürken beklemediği bir anda Emevi valisi Esed yeniden karşısına çıktı ve iki ordu yeniden savaşa tutuştu. Savaşı Türkler yine kazanmak üzerelerdi ancak bu sefer Türgişlerin müttefiki isyancı Cüzcan Meliki Haris, Sulu Kağan'a ihanet ederek taraf değiştirdi ve savaşta Kağan'ı arkasından vurdu. yirmi yıllık uzun bir zaferler döneminin ardından Sulu Kağan burada Emevilere karşı ağır bir yenilgi aldı ve geri çekildi. Daha önceleri de geri çekildiği, Bozkır'da gücünü toparlayıp yeniden Araplar üzerine saldırdığı dönemler olmuştu. Ancak yedi yüz otuz sekizde en önemli komutanlarından olan Köliçor tarafından öldürüldü. Böylelikle Orta Asya'da Araplara kök söktüren Sulu Kağan'ın devri bu şekilde aniden sonlanmış oldu. yirmi yıl içinde Emevilere onlarca vali harcatan, birçok ordularını dağıtan ve Arap birliklerinin Bozkır'daki korkulu rüyası haline gelen Sulu Kağan, Çin kaynaklarında yüksek karakterli bir düşman olarak anlatılır. Bozkır'da barışı ve huzuru iyi sağladığı için boylar kendi istekleriyle onun etrafında toplanmıştı. Temiz ve ılımlı bir karakteri vardı. Kazandığı her zaferden sonra elde edilen ganimeti beyleri ve savaşçıları arasında dağıttığı için Bozkır'daki halk onun hizmetinde bulunmaktan mutluydu. Sulu Kağan'ı öldürdükten sonra Türgişlerin başına geçen Köliçor, ertesi yıl bilinmeyen bir şekilde Arapların eline esir düştü ve öldürüldü. Bu olaylardan sonra Türgiş boyları bir daha toparlanamadı ve Bozkır'dan daha batıya ilerleyerek Emeviler için bir tehdit olmaktan çıktılar. Türgişlerin dağılmasıyla Bozkır'da büyük bir güç boşluğu oluştu ve hem Arapları hem de Çinlileri kuzeyden baskılayacak bir güç olmaması sebebiyle Arapların batıdan, Çinlilerin doğudan ilerleyişi devam etti. Nihayetinde Arap ve Çin orduları yedi yüz elli bir yılında Talas'ta karşı karşıya geleceklerdi. Destekleriniz benim için değerli. Videoyu bu noktaya kadar izleyip faydalı bulduysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Tarihin farklı devirlerinde yaşanmış farklı olayların bizleri bir araya getireceği yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.